Arkadaşlar merhaba, ben Orçun Onat Demiröz. Yılın beklenen filmlerinden biri olan Black Panther Wakanda Forever'ı kısaca yorumlayacağım. Black Panther Wakanda Forever, 2020'de talihsiz bir şekilde kaybettiğimiz Chadwick Boseman'a ağıt yakan bir yapım. MCU'nun dördüncü fazının son halkası olan film, dramatik yapısıyla ve öne çıkan yeni karakterleriyle de dikkat çekiyor. Açıkçası yönetmen Ryan Coogler, Fruitvale Station ile çok iyi bir çıkış filmine imza atmıştı. O filmdeki siyahi kültür kodları, art house doku ve ırkçılık yüzleşmesi sağlam şekilde çarpıyordu. Coogler sonrasında Creed ile ana akıma hızlı bir giriş yaptı ve ölçeğini de büyüttü. Black Panther ile de süper kahramanlar evrenine dahil olan Coogler, MCU'ya etnik ve zamanın ruhuna uygun motifler eklemeyi başardı. Fakat Boseman'ın zamansız ölümü Black Panther'ın hikaye arkının değişmesine yol açtı. Boseman'ın karizması artık yoktu ama başka bir Black Panther'a ihtiyaç vardı. O yüzden de devam filminin senaryosu baştan sona değişti. Elbette devam filminde gözler Boseman'ı arıyor ama Coogler'ın hikayeyi Beyaz Batı'nın sömürgecilik tarihi ve ötekilerin mücadelesi üzerine kurması ilgi çekici. Bu doğrultuda da evrene yeni karakterler dahil oluyor. Yeni pencereler açılıyor. Aslında bu filmde karşımıza çıkan supervillain Namor, Marvel evrenindeki ilk mutant olma özelliğine de sahip. Fakat Namor'un Wakanda Forever'daki orijin hikayesi çizgi romanlardakinden biraz farklı. Esasen bir Atlantis'te olan Namor'un insanlığa karşı motivasyonu da oldukça güçlü. Coogler'ın bu motivasyonu doğru şekilde kullandığını ve yarattığı çatışmanın çalıştığını söylemek de mümkün. Ayrıca Wakanda Forever'da MCU'nun çoklu evreninin geleceği açısından önemli olan başka bir karakter daha karşımıza çıkıyor. Brian Michael Bendis tarafından yaratılan ve Marvel'ın yeni dönemini temsil eden Riri Williams, Iron Man'in varisi Ironheart olarak biliniyor. Sonuç olarak Black Panther Wakanda Forever, Boseman'a vedasıyla, farklı sualtı planlarıyla, yeni karakterleriyle ve Ludwig Göransson'un müzikleriyle izlenmeyi hak ediyor.
Man, I'll take it. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a